Tostos Ganyan kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün 18 Temmuz Pazartesi günü Bursa Altılı Ganyan tahminleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar tahminlere başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer yorumlarımı beğeniyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünden itibaren her gün iki tane video çekeceğim. Hem öğlen hem akşam yarışlarını tahminlerini vereceğim. Ancak tabi Elazığ, Urfa ve Diyarbakır tahminleri vermeyeceğim. Bugün de 18 Temmuz Pazartesi günü de biliyorsunuz Elazığ var akşam. O yüzden Elazığ çekmeyeceğim. Ama onun dışındaki tüm günlerde hem öğle için hem akşam için iki tane ayrı video çekeceğim bugünden itibaren arkadaşlar. Şimdi ilk ayakla başlayalım. Altılı Ganyan ilk ayağı 3. koşu handikap 14 3 ve yukarı İngilizler 2000 çimde koşacaklar. Şimdi bu yarışa bakarsak bu yarışta 12 atta da kaçak at yok aslında. Kafayı kim alır bunu düşündüm. Bence belli olmaz kafayı kimin alacağını ama öne çıkan 4 tane aday var. Ayağına çabuk isimler. Bunlar 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet, 7 numaralı Entrevista, 10 numaralı Dream Lady ve 11 numaralı Fittipaldi. Benim kendi düşüncem, bu biraz da tahmin gibi. Bence kafayı 11 numaralı Fittipaldi alacaktır. İlk atım 11 numaralı Fittipaldi kafa için, kafayı alma adayı için. Arkasına da 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet, 7 numaralı Entrevista ve 10 numaralı Dream Lady yerleşecek. Kalan atlarsa, bu 4 atın dışında kalan atlarsa kalan 8 at da bekleme atı. Onlar da kendi aralarında sıralanacaktır ama o 8 at da bekleme atı. Benim kendi kişisel düşüncem bu yarışta temponun da düşük olacağı yönünde. Düşük bir tempo, 2000 çim zaten uzun bir mesafe nispeten. Bu şartlarda temponun da düşük olacağını düşünüyorum. İlk atım 7 numara Entrevista, 7 numaralı Entrevista. Öndeki 4 attan biri olacaktır diye öngörüyordum. 2 numara Eyvah Uzun Mehmet, 7 numara Entrevista, 10 numaralı Dream Lady ve 11 numaralı Fittipaldi biliyorsunuz kaçabilecek 4 at öngörümdü. Ama ben bu 4 attan 7 numaralı Entrevista'yı çok çok daha şanslı görüyorum.
4 at içinde en dikkat çeken at hatta yani performansıyla. Son iki yarışında 1800'de ve 1900'de üçüncülük ve ikincilik aldı. Çok formda bu yarışa girecek. Benim kendi kişisel düşünceme göre öndeki gruptan ayrılıp arkadaki atlara direnebilirse ki direnecektir diye düşünüyorum. Bence bu yarışı kazanır. Benim tek adayım, iki tek vereceğim bugün arkadaşlar. Bugünkü ilk tek adayım 7 numaralı Entrevista. Hatta iki tek içerisinde benim en çok güvendiğim de tek diyebiliriz. Ama tabii ki ilk ayakta tek atmayı sevmeyen arkadaşlar olabilir. Bu yüzden de 7 numaralı Entrevista'ya alternatif atlar da söyleyeceğim. Bunlardan ilki 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet. Yani şimdi tempo düşük dedik. Tempo düşüklüğünün yarayacağı 4 attan ilk Entrevista dedik. Entrevista'dan daha sonra yarayacak bir diğer atta ve o 4 at içinde bence kayda değer performansı bulunan bir diğer at da 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet. İstikrarsız bir at aslında. Yani ne zaman nerede ne yapacağı belli olmayan bir at. Ayrıca 61 kilo. Kilo fazlası da var yani diğer rakiplerine göre. Ama ben yine de en şanslı ikinci isim olarak yani 7 numaralı tek atmak istemeyenler için 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet diyorum. Daha sonrasında 1 numaralı Dragon Pearl yine 60 kilo ama bence 3. şanslı isim olacaktır. 4 numaralı Fiji. Çimi çok etkili bir isim Fiji. Bugün de bence bu çim pistte bunu sahaya yansıtabilir. O yüzden 4. şans verdiğim isim de 4 numaralı Fiji. Daha sonra 8 numaralı Zeren Hatun diyeceğim. Her ne kadar üstündeki apranti kardeşimiz Okan Akel'i pek beğenmesem de yine de şans vereceğim 8 numaralı Zeren Hatun'a. Ve son olarak 6 numaralı Baron Setrak diyeceğim. Bence kalitesini hala sahaya tam yansıtamadı. Yaklaşık 84 gün, yaklaşık 3 aylık bir arası var. Yani orijini çok iyi. Yani sahaya kalitesini yansıtırsa o da şans bulabilir. Ben yine de diyorum benim tekim bugün için 7 numaralı Entrevista. İlk ayakta tek atmayanlar içinse sıralamam 7, 2, 1, 4, 8 ve 6'dır arkadaşlar. İkinci ayağa geçersek handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1300 kum pistte. Şimdi arkadaşlar yarışa bakarsak kafayı 2 numaralı Ergüçlü, 10 numaralı Winterfair, 8 numaralı Asteroid. Yani bu 3 at kafada kaçacaklardır. Arkalarına 4 numaralı Loran Güzeli, 7 numaralı Nehrinoğlu, 9 numaralı Günsalar, daha sonra 13 numaralı Bengütaş, 14 numaralı Uzaya Bakan, 15 numaralı Karabaş gibi isimler yerleşir.
En sonunda da 1 numaralı Uçan Bilgin, 3 numaralı Take For Tevfik, daha sonra 5 numaralı Sancaktar, 6 numaralı Buz Kralı, 11 numaralı Aber, 12 numaralı Keskin Tay gibi isimler sıralanır. Bu şekilde geçer bu yarış. Tempo yüksek olacaktır bence. Çok fazla kaçak at var ve kısa mesafe 1300'de bence tempo yüksek olacaktır. Bu yarışa bakarsam ben çok zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Çok fazla at yazmakta fayda var. Yani elinizden geldiğince bu ayakta bence çok fazla at yazın. Ben de çok fazla at yazacağım. Zaten baya baya at yazdım buraya ama yine de diyorum elinizden geldiğince çok fazla at yazmakta fayda var. Şimdi ilk atım Bursa kumunda çok etkili ve sonlarda bence Tolga Yıldız idaresinde çok sert sprintlerle geleceğini düşündüğüm 3 numaralı Take For Tevfik. Ben bu atın en şanslı isim olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 61,5 kilo olacaksa da ben çok etkili sprintlerle geleceğini düşünüyorum. AGF'de de muhtemelen gerilerde kalacak bir isimdir. Bence dikkat çekilmesi gereken isim 3 numaralı Take For Tevfik. Daha sonrasında yine Kabakum'un bence etkili bir ismi var. O da 7 numaralı Nehir'in. Gayet son 6 yarışında da gayet iyi performans sergiledi. Bugün burada şanslı olarak gördüğüm ikinci isimdir. Daha sonra 12 numaralı Keskin Tay diyeceğim. Her ne kadar 174 gündür koşmamasına rağmen yine de ben kalitesinden güvendiğim bir isim. Bu grupta da şans vereceğim 3. isim olarak değerlendiriyorum. Daha sonra 1 numaralı Uçan Bilgin, 6 numaralı Buz Kralı, 2 numaralı Ergüçlü, 8 numaralı Asteroid, Ekürüler 5 numaralı Sancaktar veya 13 numaralı Bengütaş, 14 numaralı Uzaya Bakan, bir Aya Bakan yavrusu yine, 9 numaralı Günsalar, 4 numaralı Lolan Güzeli ve 10 numaralı Winterfell yazarak burayı geçebiliriz. Yine diyorum elimizden geldiğince fazla at yazmakta fayda var. Yani daha bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar için sıralamayı takip ederek daha az at yazabilirler ama dediğim gibi bence çok zor bir yarış ve mümkün olan en fazla şekilde at yazmakta fayda var arkadaşlar. Üçüncü aya geçersek Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu açık 3 grupta 3 yaşlı İngilizler 2000 çimde yarışacak. Çok keyifli bir yarış olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben bu 8 ata baktığımda kaçabilecek 4 at görüyorum. 3 numaralı Final Drive, 4 numaralı Magic Spear, 6 numaralı Steps of Iron ve 8 numaralı Madame Ludmila kaçak atlar olacaktır. 4 tane kaçak atın olduğu bir yarışta her ne kadar 2000 çim de olsa tempo 2000 çim için, 2000 metre için yani oldukça yüksek olacaktır. Çok tempolu, çok süratli bir yarış bekliyorum. Bu 4 kaçak ismin arkasına 5 numaralı Maximus Boy yerleşir. En arkada beklenen atlarda 1 numaralı Agustin, 2 numaralı Cafer Bey ve 7 numaralı Who Keeps You olur.
Şimdi yarışı böyle değerlendirdikten sonra şimdi benim ilk atım uzun çimde çok etkili sprinti bulunan ve yarış temposunu da dediğim gibi hızlı olduğundan ona çok yaradığına inandım. 2 numaralı Cafer Bey. Yani bu atın ben uzun çim yarışlarında çok çok etkili bir isim olduğunu düşünüyorum. Ve bekleme yarışı yapan sprinter bir isim olduğu için de şu an saydığım 4 isim 3 numara, 4 numara, 6 numara ve 8 numaralı bu 4 at yarışın temposunu çok yükseltecek ve bu 4 ismin birbirini yemesinden kaynaklı kalan sprinter 3 at ve önde, yani orta grupta yarışacak olan 5 numaralı at arasından bence en şanslı isim 2 numaralı Cafer Bey. Çok etkili sprinte gelecektir. Bu yarış için benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 5 numaralı Maximus Boy diyeceğim. Maximus Boy eğer virajı döndükten sonra öndeki kaçak atları geçip arkadan gelecek sprinter atlara karşı biraz bir avans alabilirse, yani 3-5 boy bir avans alabilirse direnerek bence bu yarışı kazanabilir. Sonuçta ön grup bence biraz ayrılacak. Arka grupta biraz uyutup avansını alabilirse 5 numaralı Maximus Boy öndeki grubu geçtikten sonra arkadan gelen gruba da direnebilir ve yarışı kazanabilir 5 numaralı Maximus Boy. Benim en şans verdiğim ikinci isimdir. Daha sonra arkadan sprinter atlara şans vereceğim. Bunlar 7 numaralı Who Keeps You ve 1 numaralı Augustin olacak. Son olarak da burada önde 4 kaçak at var demiştik ama bu 4 kaçak at içinde ben yani aralarında daha kaliteli olduğunu düşündüğüm ve yine de bir ihtimal olsa da ön tarafta kalıp direnebileceğini düşündüğüm isim 8 numaralı Madame Ludmila. Onu da yazma taraftarıyım ve bu ayağa 2, 5, 7, 1 ve 8 diyerek geçme taraftarıyım arkadaşlar. Bir sonraki ayak 4. ayağa gelirsek. 4. ayak şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1400 şimdi. Şimdi bu yarışa bakarsak kaçak 2 at olabilir. 2 numaralı Ahbap ve 5 numaralı Tereşkova. Arkalarına 1 numaralı Lunar Curve, 7 numara Morning Star, 9 numara Queen on Duty, 10 numara Sultan Selim ve 11 numaralı Yekmiran gibi isimler yerleşir. Sonda bekleyecek isimler de 3 numara 7 Düvel, 6 numara Digame, 8 numara Native Gift olabilir. 12 numaralı Butch Stauder, 13 numaralı Rage ve 14 numaralı Picardi olur.
Gerçi onlar tempoyu muhtemelen yakalayamayacaktır ama ondan da kaynaklı olabilir. Bence tempo yüksek olacaktır bu yarışta. Hem 1400 çim olması, hem grubun nispeten vasat olması, hem de kaçak ve yani ortanın biraz öne yakın tarafında giden atların, yani kısacası ayağına çabuk isimlerin fazlalığından kaynaklı çok yüksek bir tempoda koşulacaktır bence bu yarış. İlk olarak 2 numaralı Ahbap diyeceğim. Son yarışında Maiden'dan çıktı yine Onur Yıldız'la ve yarışını ben oldukça beğendim. Bence şu an grup oldukça müsait. Yani pek de bir grupta dikkat çeken isim yok açıkçası. Bence bu grup için oldukça müsait bir yarışa çıkacak 2 numaralı Ahbap. Ve benim ilk atım. Daha sonrasında son iki yarışında İzmir ve İstanbul yarışları koşan ve o iki yarışını ölçü almadım. Ondan sonra da 156 günlük arasına rağmen yani bu grup için bence kalite anlamında yeterli bir isim olduğunu düşündüğüm 9 numaralı Queen on Duty'de ikinci atım. Yani zaten nispeten bu grupta 2-3 kaliteli isim var. Kalite anlamında öne çıkıyorlar. Bunlar 2 numaralı Ahbap, 9 numaralı Queen on Duty ve 3. atım 10 numaralı Sultan Selim. Bunlardan sonra gelebilecek isimler de 7 numaralı Morning Star, 1 numaralı Loner Curve ve 8 numaralı Native Gift diyerek bence biz bu yarışı rahatlıkla geçebiliriz. Benim bu yarışın sıralamam 2, 9, 10, 7, 1 ve 8 arkadaşlar. 5. ayağa geçersek 5. ayak kısa vadeydi. 4 ve yukarı Arapların 1200 çim pistteki yarışı. Burada alternatif tekim var. Yani şimdi bir yarışa bakarsak kaçak, yani kafaya alacak tek at bence 4 numaralı Kayabert. Kayabert kafayı alacaktır. Arkasına 2 numaralı Reysanlı, 5 numaralı Ozgan yerleşir. Daha sonra 6 numaralı Özgür Fatih, 7 numaralı Başkan ve 9 numaralı Kudüs'ü her ne kadar 312 gündür koşmasa da bence tempoya ayak uydurup orta sıralarda kalacaktır. En sonunda bekleyen atlarsa 1 numaralı Aslan Soylu, 3 numaralı Tunsperi, 8 numaralı Köy Ağası Demir, 10 numaralı Şintay ve 11 numaralı Yeşil Elma olacaktır. Tempo bence düşük olacaktır. Çok fazla kaçacak at yok. Tabi düşük dediğim 1200 çim için düşük diyorum. Onun dışında düşük tempoda bu yarış devam eder diye düşünüyorum. Tekime gelirsem alternatif tekim 11 numaralı Yeşil Elma.
Şimdi Bursa'da şartlı 5 koştu, kazandı. Ondan sonra kısa vade 7 koştu, kazandı. Ve açık grup 3 koştu, onu da kazandı. 11 numaralı Yeşil Elma'dan bahsediyorum. Bursa'da 3 kez çim pist koştu. Bu 3 yarış şartlı 5, kısa vade 7 ve açık grup 3. Üçünü de kazanan isim. Her ne kadar koşullar, temponun düşük olması onun aleyhine olacaksa da yani 1200 çimde tempo ne kadar düşük olabilir? Tabi bunu da sormak lazım. Bence gruptan çok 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 daha iyi kaliteli bir isim. 11 numaralı Yeşil Elma ikinci kulvardan da çıkıyor. Bence gayet iyi bir noktadan çıkıyor. Startta fazla oyalanmazsa, güzel de bir start alırsa bence günün alternatif teki olabilecek isimdir. 11 numaralı Yeşil Elma benim banko ismimdir. 11 numaralı Yeşil Elma'yı tek atmak istemeyen arkadaşlar varsa, yanına at yazmak isteyen arkadaşlar varsa yarışın temposunun 1200 metre için olan temposunun yarayacağı bir isim var. O da 5 numaralı Ozgan. Benim ikinci şans verdiğim isimdir. Daha sonrasında İstanbul'da grup 2 koştu. Yine Bursa'da burada açık grup 3 koştu. Bu iki koştuğunda çok ölçü almadığım 3 numaralı Tunç Siperi ondan önceki performansına baktığımızda da 2, 1, 3, 1 yapmış zaten. Tunç Siperi, 3 numaralı Tunç Siperi benim 3. şans verdiğim isimdir. Daha sonra 1 numaralı Aslan Soylu. Her ne kadar 312 gün ara verse de 9 numaralı Kundisi ve önde yalnız kalacağını düşündüğüm virajla birlikte de avans alabilirse direnebileceğini düşündüğüm 4 numaralı Kaybert'te yazılabilir. Bu yarış için tercihlerimde 11 tek, tek atmak istemeyenler içinse 5, 3, 1, 9 ve 4 diyorum arkadaşlar. Geldik son ayağa. Son ayağa gelince yine karşılaştığımız manzara aynı. Satış 1, 3 ve yukarı İngilizler 1200 çimde. Yine yani grup oldukça vasat bir grup. Yine baktığımız zaman yine hiçbir şey vaat etmeyen atlar. Böyle içimizin sıkıldığı yarışlarını <laughs> izlerken bile yani gerçekten de yani yarışları ben normalde keyifle izliyorum. Yani programı yaparken, kendi tercihlerimi çıkartırken önceki yarışların atların keyifle izliyorum ama bu tarz gruplarda önceki yarışları ne yazık ki keyifle izleyemiyorum. Yine öyle bir grup. Çok vasat bir grup. Şimdi yarışa bakarsak tek bir at kaçak. O da 12 numaralı Ulduz.
Gerçi 4 numaralı Red Apple'da kaçabilir ama son yarışlarında bunu vaat etmedi. Ama o da bir ihtimal, 4 numaralı Red Apple'da kaçabilir. Ama yine de yani 1200 çim vasat bir grup. Bu yüzden yani 12 ve 4'ten başka isimler de kafada kaçmaya çalışabilirler. Yani o yüzden benim kendi düşüncem grubun vasatlığından temponun beklenenden daha yüksek olacağı ve temponun yükseleceği yönünde. Çünkü buradaki atlar bir şey vaat etmediği için yani bir avans alıp en azından tabela yapayım, bir şeyleri birkaç ikramiye kazanayım diye düşünebilirler. Bence tempo yüksek olacaktır. Bu yüzden benim ilk atım 13 numaralı El Profesör. Yani grubun iyi isimlerinden. Son yarışında da İstanbul'da satış 1 kazandı. Ankara'dan geliyor. Yani 12 gün evvel de İstanbul'da satış 1 kazandı. Hemen hemen benzer koşullarda. Benim ilk ismim 13 numaralı El Profesör. Daha sonrasında son yarışı fena olmayan bir isim var. 15 numaralı Kızgın Adam. O da bence son yarışını tekrarlarsa bu grup için oldukça yeterli olacaktır. Daha sonrasında yaklaşık 7 aylık bir arası olsa da yani yarışlarında bir şey vaat eden, bu grupta yarışlarında bir şey vaat eden nadir atlardan biri olan 17 numaralı Fırat Ateşi diyeceğim. Yani 194 gün arası var ama ara vermeyen atların yarışlarına nazaran yani en azından bir şey vaat eden bir isim. Kalitesi bu gruptan daha üstün diyebileceğimiz bir isim. O yüzden 17 numaralı Fırat Ateşi diyeceğim. Daha sonrasında önde yalnız kalabilir. Yani arkadan bir at tempo ya kafayı almaya çalışmazsa önde yalnız kalabilir. Dördüncü atımda 12 numaralı Ulduz. Daha sonrasında 14 numaralı Trudy, 7 numaralı Adelaide ve 3 numaralı Meriç diyeceğim arkadaşlar. Burayı bu 7 atla geçmeyi planlıyorum. Dediğim gibi çok vasat bir grup. Kaliteli atlar gelmediği zaman böyle vasat gruplarda çok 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 farklı, hiçbir şey yapmamış şu ana kadar, tabela bile yapmamış isimler bir anda yarışı kazanabilir. O yüzden dikkat diyorum. Benim son ayak için sıralamam 13, 15, 17, 12, 14, 7 ve 3 arkadaşlar. Arkadaşlar altılı tahminlerim bu kadar. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. İyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.